Allah'ım, Allah'ım, lütfunla mübarek Ramazan'ın manevi güzellikleriyle doluyoruz. Allah'ım, bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize tarafından bir rahmet bağışla. Bizi ve bizden önce gelip geçmiş imanlı kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin bırakma. Allah'ım, ancak sana dayandık. İçtenlikle yalnız sana yöneldik. Dönüş de ancak sanadır. Dua sendendir ya Rabbi. O duanın kabul ve icabeti de senden. Sıhhatle oruçlarımızı tamamlamayı nasip eyle. Rahmetinin coştuğu bu güzel vakitte tuttuğumuz oruçlarla sana yalvarıyoruz.
Allahümme inni es'eluke fihi ma yurdik ve e'udhu bike mimma yu'zik ve es'eluke tevfika fih li en uti'ake ve la a'sik ya cevad es-sailin.
Allah'ım, bugün de seni razı edecek şeyleri senden diliyor ve seni rahatsız edecek şeylerden sana sığınıyorum. Allah'ım, bugün de sana itaat edip karşı gelmemek için senden tevfik ve yardım diliyorum. Ey el açıp dilenenlere cömert davranan Rabbim!